Karım, ee, ha, karım evlenme yıl dönümümüzü unuttum diye bana küstü. Unutmak suç mu diyor. Suç değil hayatım. Unutabilirsin değil mi? Ben, ben bak ben halk gözüyle bakıyorum yani.
Evet. Aha.
Uzman gözüyle ne diyorsun? Unutamaz mı?
E, unutabilir. Ben ama mesela ben olsam hatırlatırım bir gün önceden.
Nasıl?
Yani yarın evlilik yıl dönümümüz derim yani. <laughs> Mesela değil mi? Yani aa, işte beni hatırlıyorsa seviyor demektir. Yani her zaman böyle ölçümlere gerek yok ki.
Gerek yok değil mi?
Ya yarın bizim evlilik yıl dönümümüz var, sürprizini bekliyorum derim ben.
Hayatım.
Evet, yarın evlilik yıl dönümümüz, ne özel bir gün. Bakalım bana ne sürprizler yapacaksın.
Hatta şöyle yap. Haya, <laughs> şöyle yapsak ne olur mesela? Hayatım yarın ne var? Yarın günlerden ne? Adam mutlaka sana yarın günlerden... Şimdi sordum mesela bugün. Yarın günlerden ne hayatım diye sordu. Perşembe der.
Evet.
Mesela. <laughs> Yani perşembe ne oluyordu falan biraz böyle galiba.
<laughs> Hatırlatabilirsiniz. Yani bu hatırlıyorsa sizi daha çok seviyor anlamında değil. Dediğim gibi erkekler detayları çok hatırlayamıyor, biliyor. Siz hatırlatın, bırakın, mecbur bırakın yarın.
E peki hatırlattık diyelim ki. E ne olmuş tamam dedi. Hediye almadı.
Sürprizini bekliyorum derim ben.
Vah.
Evet. <laughs> Beklentiye sokarım, mecbur bırakırım.
Sürprizimizi söyleyelim mi? Mesela ne bekliyorsak.
Sürpriz artık onu kendi düşünsün. En azından o kadarcık bir beyin <laughs> aktivitesini çalıştırır.
Getirmiyorsa peki?
Aa, o zaman küsebilir. O zaman yani en azından küçük de bir hatırlatma, bir şey beklerdim dersin. Yani çünkü ben o anıları biriktiriyorum. Yani ama tavır değil, şöyle. Yani ben özel günlerde olan hediyeleri biriktiriyorum. Onları anı olarak kendime saklıyorum. Onun özel bir anlamı var. Evliliğin daha iyi gitmesini sağlıyor falan deyip onun altını doldururdum.
Mesela şey ben özel günlerdeki hediyelerimi biriktiriyorum. Hayatım bir tam altın getirsin.
Evet, ben onları çok güzel biriktiriyorum.
<laughs> Sen onu getirsen ben onu biriktirsem.
<laughs>
Dün e, isim analizcisi sevgili Önder Özcan dedi ki e, kadını erkeğin ha, ne dedi bir dakika dur. Erkeğin mutlu olmasını istiyorsanız yani erkek mutlu olmak istiyorsa kadını mutlaka baştan aşağı altınla donatmalı dedi.
Hmm.
Altın kadına çok iyi geliyormuş enerjisi gelir.
Çok iyi geliyor. Enerjisi olarak çok iyi <laughs> geliyor. Zaten mesela bizim de kitaplarda okuyanlar hep altın almaya başlıyor. Çünkü diyor ki niye altın alıyorlar? Altın aslında bir erkeğin sevgi göstergesi de. Yani orada altın almak, takı almak değerli olduğunu gösteren de bir şey. Tabii herkes maddi durumuna göre alır. Bir de şunu unutmayın. İstemekten korkmayın. İstemek ayıp değil. İhtiyacınız olmasın ama istekleriniz olsun.
Hmm.
Erkek maddi ve manevi yatırım yaptığı kadına daha çok değer veriyor. Bunu unutmamak lazım.
Öyle mi?
Hep mesela ayrılık acısı çeken adamlar geliyor işte ben ona bunu yapmıştım, şunu yapmıştım, onu yapmıştım diyenler.
Ay Allah.
Kadına bir şey almadıysa, çok yatırım yapmadıysa, zamanını çok ayırmadıysa, çok hediyeler almadıysa o kadın daha çabuk unutuyor.
Doğru.
İstiyoruz. Altınlar gelsin.
İstiyoruz.
<laughs>
yirmi beş yıllık kocama her gün seni seviyorum dedim Nur ablacığım diyor.
Ama ondan hiç ama hiç duymadım. Artık söylemek dahi içimden gelmiyor. Buna hakkım yok mu? Şimdi kocam diyor ki artık beni sevmiyor musun? E şimdi yirmi beş yıl kadın sana seni seviyorum demiş.
Şimdi,
Burada da yani söylediğine göre sen ona bir kere bile dememişsin. Ben demem mesela.
şimdi yirmi beş yıl bile çok beklemiş artık bunu hani bir şey olması için. Aslında o süreçte hani yirmi beş yıl
yirmi beş gün bile demem. Yani adama bir seni seviyorum dediğinde bir seni seviyorum beklersin değil mi?
yani karşılığında ben de seni seviyorum demediyse o kişiye seni seviyorum demeye gerek yok. Çünkü o, o cümlenin anlamını yerine getirmiyor karşı taraf. Yani o cümlenin anlamı zaten karşı taraftan onu duymak. Şimdi bu beklenti getiren bir seni seviyorum, ben de seni seviyorum. Ve ne güzel olumlu bir cümle ve siz karşılığında karşı taraftan da bunun cevabını bekliyorsunuz. Ama daha yirmi beş yıl geçmeden önce bu beklentinizi bence dile getirmeliydiniz. Ben bunu söylediğimde senden bu cevabı alamadığımda, aynı şeyi duyamadığımda ben aynı duyguları ya da söyleme isteğimi kaybediyorum diye daha baştan itibaren söylemek lazım.
Evet. Devam ediyoruz. Of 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 soru gelsin ekrana. Kocası aldatmış. Ama hani böyle ben televizyon programlarında da şahit oldum aradıkları zaman. Kocası mesela defa defa aldatıyor. Kadına soruyorum, diyorum ki seviyor musun hala? Çok seviyorum.
Evet.
Öyle bir soru. Kocam beni aldattı ama ona aşığım. Bende bir gariplik mi var?
Şimdi çoğu kadındaki durum bu. Aslında çok önemli bir konu. Şimdi,
Niye kadınlarda, erkekte de var mıdır bu? Mesela karısı al.
tabii erkek zaten sevdiği halde aldatıyor karısını.
Hayır hayır. Kadın aldatan kocasını aldattığı halde seviyor.
Hı hı.
Erkek karısı aldatırsa da onu ilk günkü gibi sever mi?
Tabii affetmek isteyen erkekler de var. Hatta daha çok sevgisini hisseden, çünkü rekabet duygusu aslında ki bu duygu tetikler ama sosyal normların getirdiği bir erkeğin aldatılması çok kötü olduğu için hele de herkes duyduysa asla affetmemiş de çok kötü tepkiler verir. Ama aldatıldığı halde af dileyen, tekrar karısına dönmek isteyen çok da erkek var. Bunları da görebiliyoruz. Şimdi orada bir rekabet duygusu da oluyor özellikle erkeklerde. Ee, o duyguyla birlikte aşk alevlenen bir şey. Bir de tabii kadınlarda şunu görüyorum. Koca aldatıyor ama kadın diğer kadını suçlamaktan dolayı suçladığı için kocasını aslında o girdabın içinden ya da o kadından kurtaracağım no şeyine, durumuna geçiyor.
Aslında kocasının bir tuzağa düştüğünü.
Bunu düşünüyor. Çoğu kadın bunu düşünüyor. Çoğu kadın inanın diğer aldattığı kadını daha çok suçluyor.
Ne tuzağa düşecek koskoca adam?
İşte tuzağa düştü, ayırmaya çalıştı, bizim ilişkimizi bozmaya çalıştı. Diğer kadınları suçlayan kadınların oranı çok daha yüksek. O yüzden de ben işte Orada da rekabet duygusu olduğu için ben o kadının elinden kocamı kurtaracağım diye daha da yoğun duygularını açığa çıkartmaya başlıyor.
Peki bu sağlıklı bir duygu mu? Mesela erkek bizi aldattığı halde hala ona aşık olabiliyorsak bu sağlıklı bir duygu mu?
Şimdi e, aslında sağlıklı değil tabii ki çünkü orada bize zarar veren bir şey var. Ama biz hayatımızda duygularımız devreye girdiği zaman diğer olayı mantığa bürürüz. Şimdi bizi aldattı, kocamız zaten bize belki iyi davranıyordu bu arada. E, bu arada şöyle, aldatmak erkekler için evde kadın varken iyi. Evde kadının, yani evde evliyken, işte karısının gitmeyeceğini bilirken, onunla evde güvenli limanı varken iyi.
O ne demek? Evliyken. Neden öyle?
Çünkü orası güvenli limanı, orada rahat ediyor. Diğer kadın da işte heyecanı, tutkuyu ya da diğer dinamikleri buluyor. Ama karısının gideceğini anladığı anda bu kadını atıveriyor ve ona karşı tutkusu yok oluyor. Genelde erkekler diğer eşinin gideceğini anladığı noktada ya da öğrendiği noktada diğer kadına tutkularını kaybederler. Yani oradaki heyecan duygusu hem yasak olmasıyla hem de evinde huzur bulduğu ya da güvendiği limanın orada olduğunu bilmesiyle tutkulu bir hale geliyor.
O zaman şöyle, erkeğe şu duyguyu da yaşatmamamız lazım. Mesela bizi aldattığını gördük, öteki kadınla yüzleşip o kadını ortaya çıkartıp bir de o kadını ortaya çıkarttıktan sonra erkeğin de bizi aldattığını ispatladıktan sonra hala bir şey yapmıyorsak, bir adım atmıyorsak e, burada aslında onu legal hale dönüştürmüş oluyoruz.
Tabii normalleşiyor erkek için.
Normalleştiriyorsun ve erkek yine aldatmaya devam ediyor. Çünkü neden?
Devam ediyor.
O eldeki duruyor. Evdeki duruyor.
Gitmedi. Aynen.
Eldeki duruyor.
E o zaman ben keyfimi yapmaya devam ederim. Çok bir şey kaybetmedim nasıl olsa diyor. Yani o yüzden sizi kaybedebileceğini göstereceksiniz. Diğer kadın Ayşe gider Fatma gelir. Fatma gider farklı biri gelir. Yani oradaki durumun o kişiyle ilgili olmadığını bilmek lazım.
Evet.
Oradaki durum eşinizle alakalı. Aldatan kimse, suçu işleyen, size sorumluluğu olan kimse onun suçudur. Başka kadın yoldan çıkarttı, yok öbürü şöyle bir şey. Onlar bizi ilgilendirmez. Gidip o kadınla yüzleşmeyin bile. Önemli olan size sorumluluğu olan eşiniz. Eşinize bedel ödeteceksiniz. Bedel ödetmeden barışırsanız en fazla üç ay altı ay içinde tekrar yapar.
Ne yapacağız bedel ödetip altın mı isteyeceğiz?
Sizi kaybedeceğini düşünecek. Asla asla hiçbir şeyle sizi geri döndüremeyeceğini düşünecek.
Altın mı isteyeceğiz?
Ne maddiyat ne başka bir şey. Diyeceksiniz ki ben bunu kabul edemem. Ben gidiyorum. Bitti benim için bu ilişki. Bitmeyecek belki gerçekten ama siz blöf.
Blöf.
Kaybetmeyi göze almayan, kaybetmeyi göze almayan kazanamazmış.
Yerse ama.
O yüzden göze alacaksınız. Yoksa tekrar aldatılırsınız.
Evet ya, bir şey söyleyeceğim. Kadınlardan çok şey istenmiyor mu? Hep söylüyorum ya, kadınlardan çok şey isteniyor. Hiç çocukları yokmuş gibi çalışmalarını, hiç işleri yokmuş gibi çocuk büyütmelerini bekliyorsunuz. Bunların yanında bir de hiç çocuk doğurmamış gibi de yıpranmadan kalmasını.
Ama çok zor.
Çok zor. Kadının işi bana göre zaten erkekten çok daha zor. Bir sürü dinamik, çocuk büyütüyor, evin işiyle ilgileniyor, işte sadakati sağlamaya çalışıyor, bakımlı olmaya çalışıyor. Hem dişi hem anne olmaya çalışıyor. Erkek sadece erkek olmaya çalışıyor.
Vallahi ağlayacağım şimdi yani. Enerjim düştü sabah sabah. Düşünsenize ya, bizden ne kadar çok şey bekleniyor ya.
Çok.
Dünyayı kadınların sırtına koymuşlar. Kurtaracaksın. Kadın çocuk büyütüyor. Kadın kocayı değiştirmeye çalışıyor. Ko- Affedersiniz, özür dilerim. Kocayı adam etmeye çalışıyor. Adam değilse ama. Adam olanlar için söylemiyoruz. Adam olanlar da var biliyorsunuz ki.